Megalodonlar hakkında birçok insan bilgi sahibidir fakat kırmızı megalodonu duymayanlar da mevcuttur. Halbuki kırmızı megalodon normal muadilinden daha tehlikelidir. Özellikleri ve neden okyanusun kralı olduğu ise bu videoda açıklanacak. Size sıradan bir megalodondan daha tehlikeli olan kırmızı megalodonun özelliklerini anlatacağım. Ve ayrıca gezegendeki en tehlikeli tarih öncesi yaratıkları tanıtacağım. Hadi başlayalım. Megalodon adı verilen devasa yırtıcılar eskiden tüm dünyanın en tehlikeli hayvanlarından biriydi. Bu canlılar hakkında birçok teori ve efsane anlatılır. Bir teoriye göre Megalodon gezegendeki en büyük yırtıcı hayvandı ve ondan daha büyük hiçbir hayvan yoktu. Bu nedenle varlığı süresince besin zincirinin en tepesinde yer aldı. Bu bir dereceye kadar doğrudur. Çünkü bu canavarın boyutu gerçekten de inanılmazdı. Türün en büyük örnekleri on beş ila yirmi metre uzunluğa ve bin kilo veya daha fazla ağırlığa ulaşabiliyordu. Bu nedenle Megalodon gezegenimizin tarihindeki en büyük su yırtıcıları arasındaydı. Megalodonlar gri olanlar ve orta büyüklükteki kırmızı olanlar olmak üzere iki gruba ayrılır. Bu gruba göre en büyük olanlar gri olanlardır ve boyutları nedeniyle tüm rakipleriyle baş edebilecek kadar tehlikelidirler. Megalodonlar ile ilgili bir teoriye göre kırmızı olanlar yaygın gri olanlardan daha tehlikeli kabul edilir. Kırmızı olanlar daha hızlı ve manevra kabiliyetleri daha yüksek olduğu için tehlikelerden kolayca kaçabilir ve rakiplerini ısırabilirdi. Hızları nedeniyle de gri megalodonların avladıkları hayvanları daha sık kaparlardı. Gri megalodonlar onlara yetişemiyorlardı. Bu kırmızı köpek balıkları da büyük dişlere ve güçlü çenelere sahip olmalarıyla dikkat çekiyordu. Dişleri yaklaşık yirmi santim uzunluğundaydı ve ağızlarının her yerinde bulunuyordu. Kırmızı megalodonlar yaygın gri megalodonlardan daha tehlikeli oldukları için gruplar halinde toplanıp genellikle sürü halinde saldırırlardı. Yiyecekleri hızlıca tükendiği için çoğunlukla göçebeydiler. Megalodonlar büyük bir tehdit olsalar da tarih boyunca dünya üzerinde bu tüyler ürpertici köpek balığıyla rekabet edebilecek başka canavarlar da olmuştur. Şimdi onlara ve diğer tüyler ürpertici tarih öncesi canavarlara bir göz atalım. Listenin ilk sırasında timsah yer alıyor. Bilim insanları var olan timsah türleri arasında neredeyse en küçük boyutluların günümüze kaldığını keşfetti. Sıradan bir timsah ile eski timsahlar arasında birkaç kat fark olabilir. Sarcosuchus eski bir timsah türü olarak muazzam büyüklükteydi. Yaklaşık on iki metre uzunluğunda ve dört bin üç yüz kilogram ağırlığındaydı. Günümüz timsahlarının ağızlarını ne kadar güçlü sıkabildiklerini düşünürsek, Sarcosuchus'un ağzının ne kadar tehlikeli olacağını hayal etmek zor değil. Bu devasa yaratığın ağzı tek başına bir buçuk ila iki metrelik bir açıklığa sahipti. Yüzlerce keskin dişle dolu olan bu devasa mengene kurbanını bir kez kaptığında asla bırakmazdı.
Bu nedenle dinozorlar bile Sarcosuchus'a yem olabiliyordu. Antik bir kuş olan Quetzalcoatlus, pterodaktil benzeridir ve uçabilmesiyle tehdit oluşturur. Eğer insanlar dinozorlar zamanında yaşasalardı bunlar Megalodon'dan daha büyük bir tehdit olurdu. Çünkü insanların deniz canavarına denk gelme ihtimalleri daha düşüktür. Antik timsahlardan da kaçmak mümkün olabilirdi. Ancak Quetzalcoatlus'tan kaçarak kurtulamazdık, kurtarmazdı. Çatışmaya girmemiz gerekirdi. Bu kuş pterodaktil gibi görünse de boyutlarındaki farklılıkla öne çıkar. Kanat açıklığı pterodaktilden daha fazladır ve on beş metre civarındadır. Bu da Quetzalcoatlus'un av peşinde koşarken inanılmaz hızlara ulaşmasını sağlamıştır. Tarihin en büyük uçan hayvanı olarak bilinir. Jura döneminin en korkunç yırtıcılarından biri olan Liopleurodon ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş üçte Fransa'da bulunan üç dişle keşfedildi. Plesiosaurların klasik bir örneği olan Liopleurodon, Jura döneminde Dünya Okyanusu'nda dolaşıyordu ve yaklaşık yedi metre uzunluğunda ve dokuz yüz doksan kilodan daha ağırdı. Bu devasa yaratık avlanmak için gerekli olan mesafeleri yüzgeçleri sayesinde rahatça kat edebiliyor ve koşullar gerektirdiğinde hızlanarak av peşinde koşabiliyordu. Büyük balıklar, yumuşakçalar, deniz sürüngenleri ve hatta köpek balıkları ana besinleri arasındaydı. Bu balıklar kara hayvanları gibi ağızlarından hava solurlardı. Bu nedenle zaman zaman nefes almak için yüzeye çıkmaları gerekirdi. Liopleurodon fosilleri çoğunlukla Avrupa ve Güney Amerika denizlerinde bulunmuş ve buralarda yaşadığı sonucuna varılmıştır. Basilosaurus adlı deniz devi eski bir balina olarak bilinir ve kırk beş otuz altı milyon yıl önce yaşamıştır. Dev bir yılanla timsahın karışımına benzer görünüşüyle uzun bir burnu vardı. Erkekler yirmi bir, kadınlar da on sekiz metre uzunluğa sahipti. Bu yırtıcı dikey düzlemde ve dalga benzeri bir hareketle ilerlediğinden suda yılan balığına benziyordu. İlkel arka ayakları ise yaklaşık altmış santim uzunluğundaydı. Bu antik canavarın iskeleti, memelilerin suda ortaya çıkışıyla ilgili evrim teorisini kanıtlamak için kullanılmıştır. İlkel bacakları sayesinde bilim insanları memelilerin karada ortaya çıktıktan sonra bazı türlerinin okyanusa geri döndüğünü ve bunun sonucunda günümüz balinalarının ortaya çıktığını keşfetmiştir. Basilosaurus modern türdeşlerinden farklı olarak ekolokasyon organlarına sahip değildi. Bu yırtıcılar büyük avlar dahil olmak üzere dünyanın neredeyse tüm sıcak denizlerinde bulunur ve diğer balinaları avlardı. Bazı kriptozoologlar bu özel balinanın hala küçük bir popülasyona sahip olabileceğine ve görgü tanıklarının onu deniz yılanı ile karıştırdığına inanır. Öte yandan bilim adamları Basilosaurus'un otuz yedi milyondan daha genç fosil kalıntılarına sahip olmadıklarından bu hipotez soru işaretleri yaratmıştır.
Indricotherium olarak bilinen Paraceratherium soyu tükenmiş bir boynuzsuz gergedan türüdür. Bu tür var olan en büyük kara memelisi olup yirmi ila otuz milyon yıl önce yaşamıştır. İlk fosilleri Pakistan'da bulunmuştur ve kalıntıları Avrasya, Çin ve Balkanlar'da keşfedilmiştir. Paraceratherium'un tam boyutu fosillerin eksikliği nedeniyle bilinmemektedir ancak yaklaşık sekiz metre uzunluğunda ve on beş ton ağırlığında olduğu tahmin edilmektedir. Bu nedenle bilinen en uzun ve en ağır kara memelisidir. Yaşam tarzı modern büyük memeliler gibi filler veya gergedanlarla benzerlik göstermiş olabilir. Büyüklüğü nedeniyle neredeyse hiç düşmanı yoktu ve çoğunlukla yapraklar, yumuşak bitkiler ve çalılarla beslendiği için boynuzsuzdu. Star Wars film serisindeki imparatorluğun yürüyen savaş makineleri, at atın görünümü ve biyomekaniği Paraceratherium'dan esinlenilmiştir. Antik devlerin kültüre olan katkısı bu şekildedir. Şimdi videomuzun ana kahramanına geri dönelim. Megalodon'un günümüze kadar varlığını sürdüremeyeceği açık olsa da internete yüklenen videolar bu antik köpek balığının hala var olduğunu iddia ediyor. Okyanusun derinliklerinde gerçekten neyin var olup olmadığını bilmemiz çok zor. Jacques Cousteau keşif gezisi sırasında garip bir devasa bir yaratık fark etti. Çok uzun boylu olan yaratık son derece ürkütücü bir ses çıkarıyor ve vücudu parlıyordu. Thor Heyerdahl da Peru kıyılarında bir deniz altında garip ve korkunç bir pompa sesi duydu ve uyanınca yanından devasa bir şeyin süzüldüğünü gördü. Görgü tanıkları canavarların ne olduğunu ayırt edemedi. Ancak genel tanımı bu şekildedir. bin dokuz yüz doksan yedi yazında Amerika Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi bu yaratığın muhtemelen mavi olduğunu tespit etti ve kaydedilen sese benzeyen sesler aradı. Cousteau ve Heyerdahl tarafından tarif edilen garip uğultu, hidrofonlar tarafından kaydedilen sesle uyumlu görünüyor. Bu uğultu büyük bir derinlikte duyuldu ve balinaların çıkardığı sese çok benziyordu. Ne var ki hiçbir balina bu kadar yüksek ve gürültülü bir sesin kaynağı olamazdı. Şu anda bu sesin bir canlı tarafından çıkarıldığına dair hiçbir kanıt bulunmamaktadır. Tersini iddia eden ayrıntılı açıklamalar da bulunmamaktadır. Çoğu insan bu gizemi duyduktan sonra devasa bir canavarın var olduğuna ve onu bulmanın sadece zaman meselesi olduğuna inanmaktadır. Kraken gibi bir yaratığın gerçekten var olduğuna inanıyor musunuz? Yorumlarda bana bildirin. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sonra görüşürüz.